Hello.
Alo arkadaşlar. Bilin bakalım neredeyiz?
Çok şaşırtmaç soru görmediler zaten.
<laughs> Arkadaşlar Tiflis'e geldik bugün. Ee, ilk günümüz. Üç günlük e, tatilimizi burada geçireceğiz. Gürcistan'da. Ee, gezeceğiz, bakacağız, keşfedeceğiz, sizinle birlikte paylaşacağız.
Bu macerada da bizimle birlikte olmak isterseniz ve diğerlerini de kaçırmak istemezseniz kanala abone olup beğenirseniz videoları çok çok seviniriz. Eğer beğeniyorsanız videoları arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Bu bize destek olmak demektir. Daha çok da e, böyle videolara teşvik eder bizi. Zaten gideceğiz de.
Aynen. <laughs> O bahanesi.
<laughs>
<laughs>
Yani yine de beğenmeyi unutmayın siz.
Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar. Şimdi Özgürlük Meydanı'ndayız.
Burası Tiflis'in en önemli ve merkezi noktalarından biri. Bu heykel Gürcistan'ın koruyucu azizi olan Aziz George'un ejderhayı öldürmesini tasvir eder. iki bin altı yılında dikilen bu altın kaplama heykel, özgürlük ve zaferin simgesi olarak kabul edilir.
İnanılmaz bir rüzgar var. İnanılmaz. Yani öyle böyle değil. Yağmur yağıyordu ve gittiğimiz yere soğuğu götürme konusunda inanılmaz bir şansa sahibiz. Bravo bize yani.
Evet, bulunduğumuz e, süre boyunca yağmur gösteriyordu.
Oo.
Onun dışında güneşli ama geldik üç gün, üç günde yağmur getirdik. Bu arada parlamento binasına geldik. Biraz önce mikrofonu açmamışım, sesim gelmemiş olabilir. E, protestolar da hala devam ediyor.
Avrupa Birliği'ne girmeyi reddetti e, hükümet.
Hükümet. Onun için e, halk tarafından protestolar var burada. Çok kalabalık değil ama
Tabii uzun süredir var sanırım anladığım kadarıyla.
evet, uzun süredir var.
O yüzden biraz azalmış herhalde.
Aynen öyle.
Aa, çok soğuk ya.
Tamam, o zaman, aa, çantam buz gibi.
Ne oldu?
<laughs> Çantammış.
Üşümüyor, üşümüyor arkadaş. Sakalıyla dolaşıyor da biraz giysin diye yaptı falan der.
Evet. <laughs>
Şaka şaka yaparız.
Tamam, biz nereye gidiyoruz şimdi?
Bildiğin
Sofia's.
Sofia.
Evet.
<laughs> Gene bir yere gidiyoruz da işte nereye gittiğimizi bilmiyoruz.
<laughs> Evet.
Artık haber veririz gittiğimizde.
Restorana daha varamadık da. Gerçekten. <laughs>
Yola çok yaklaştım.
Evet. Şuradan sokaktan içeri gireceğiz. Yalnız karşıdan, karşıdan karşıya geçmek için e, alt geçitler var.
Fotoğraf çekeyim.
Şeyler yok. Yaya yolları yok. Yaya geçitleri.
Evet, yani şimdi ben burada böyle geçmeye kalksam mesela bana çarpar geçerler. Hayatta öyle. Aa, hep...
Sen yine çok yaklaşma da. Önünde de zincir var.
Evet, ne olur ne olur.
Ne olur ne olmaz. Takılır.
Ha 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 ha, komikler bir şeyler. Hadi gidip yemek yiyelim.
Neyse. Evet arkadaşlar, görüntü de çok güzel.
Az kalsın Tiflis'te kayboluyorduk. Şey yazarmışım başta, clickbait. Tiflis'te kaybolduk. Asla öyle bir şey yok da.
Evet arkadaşlar, Sofia's pavyona geldik. Pavyon değil tabii. Restoran, yemek yemeye geldik ama
Bulana kadar canımız çıktı. Şöyle yerlere falan girdik yani. Az çıkmaz sokak.
şöyle yerlerden şöyle gösteriyorum.
Merhaba.
Çıkma sokağa girdik.
Merhaba.
Girişi Sofia'sın burada. Önce bir seviyorsunuz.
Ama çok hoşuna gitmiyor gibi sanki. Teşekkürler.
Ondan sonra gidiyor muyuz zaten?
Lütfettiğin için. Girelim mi?
Bir şey demek. Neyse biz bir girelim, tekrar içelim.
Aa bak.
Çekim yaparız. Girişte böyle.
Sanırım burası. Biz bir yeni kamera aldık ve benim onu çözmem yaklaşık on beş gün sürecek belli ki. Şimdi Sofia Merkinovas'ta oturduk. Bir şeyler söyledik.
Evet.
Güzel şeyler.
Adrian neydi ya?
Adjarian kaçapuri.
Adrian Kaçapuri.
Bunu soğutmadan yemek istiyoruz. beş tane de kinkali söyledik. Onlar gelince onları da zaten çekeriz. Kamerayı ben tutuyorum. Yani bu çözmüş demiş oldum. Çözdüğümü belli eder değil mi? Ben çözdüm demek oluyor. Cenk'e söylersiniz. Hadi afiyet olsun bize. Kinkaliler gelince onları da gösteririz. Aç, aç, aç birisi.
Afiyet olsun. Hadi.
Mutsuz.
Evet ya, bekliyorum.
Hadi, hadi başlayalım. Kapat, kapat, kapat. Bir şey yapmadım. Yemek yiyorum.
Yer misin de?
Yerim. Ya bana hep böyle bak mobbing yapılıyor, tamam mı?
Estağfurullah.
Şunu seçtim. Bak mis gibi bak. Bak canınız çekmesin arkadaşlar. Kusura bakmayın. Daha iyileri size, sizin olsun. Hep birlikte olsun. Hı. Ya mis mis çok güzel.
Nasıl hayatım ya? Güzel mi?
Hı hı. Çok güzel.
Afiyet olsun hayatım.
Pantolonun da tadına bak. Çok hoşuna gitti. Pantolonunu da çok beğenmiş. Öyle söylüyor.
Sana hep online kalmam lazım ama.
Neyse.
Yoksa ben yiyemeyeceğim. Aslında yarısını bitirdim bile.
Neyse. Neyse Cenk sen çek hayatım. Birinin video çekmesi lazım.
Arkadaşlar ben kapatıyorum. Yoksa Aleyna bitirecek hepsi.
<laughs> Kinkaliler de geldi. Tombiş bir şey ya. Şunların tipine baksanıza.
Evet arkadaşlar. Kinkali burada sapından tutup şu şekilde.
Oo.
Hmm.
Şu şekilde yiyemiyorsunuz arkadaşlar.
Hmm. Hmm.
Nasıl?
Dolu dolu peynir.
Suyunu dökmemeniz gerekiyormuş. Biz bu arada bunu da peynirli söyledik. Sonra bunu da peynirli söyledik. Niye böyle bir şey yaptığımızı biz de bilmiyoruz.
Ete güvenemedik.
Evet, ete biliyormuşuz niye böyle bir şey yaptık. Neyse.
<laughs> Sen bilmiyor olabilirsin. <laughs>
Ben bilmiyorum, sen Cenk biliyormuş. O zaman hadi görüşürüz yemekten sonra. Tam, tam kamerayı kapattım. Tam yani Cenk var ya, nasıl bir döküştü o, inanamazsınız. Bak bana sallıyor bütün her yeri.
Abart. Abart.
<laughs> Tamam, şaka şaka.
Doğrudur ama.
Yani bu da benim kanıtım olsun. Neyse gösteririm artık tanıdıklarımıza. Bakın bakın ta nereler istiyor.
Evet arkadaşlar.
Riv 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 riv. O kadar soğuk. <laughs> O kadar soğuk ki yerimizde duramıyoruz yani.
Annem üşüdü o da.
Korona döndü.
Titremekten evet oran öğrendi. Neyse, e, şimdi geldik Orbeliani, Me- Orbeliani Meydanı'na arkadaşlar. E, şimdi size etrafı da bir gezdirelim. Burayı
Yağmur yağıyor ama tek kuru yere geldik, ağacın altına, ağaçların altı daha doğrusu.
ne yapayım, ben tek başıma mı dolaşacağım? Aşağı gitmeyecek miyiz?
Ama yağıyor. Ama yağmur yağıyor. Ayakkabılarımı kirletmek istemiyorum. <laughs> Ve saçımı da ıslatmak istemiyorum.
Ay.
Tamam tamam hadi gidelim.
Tamam şu kurudan kuru kuru.
Saçım ıslanmasın diye içime koydum bak.
Ha, hadi kuru kuru. Kurudan kuruya.
Tamam, kurudan kurudan gidelim bir yere kadar.
Hadi. O zaman ben size şöyle başlayayım.
Bu arada bence burası çok güzel bir yer. Ama yağış olduğu için, yani hava hem soğuk hem yağışlı olduğu için şu an bomboş. Çünkü çok güzel wine barlar falan var. Ay çok soğuk, çok üşüdüm. Ee, çok hoş, güzel bir ışıklandırması da var. Yani ambiyansı çok güzel bence. Şu an aslında boş olduğu için çok şanslıyız bence.
Evet.
Bir daha böyle göremeyebiliriz yani.
Ne Ali?
<laughs> Of ya, gerçekten dört beş kişi falan var sokakta. Bir de köpüş var, o kadar tatlı ve dombik ki anlatamam. Böyle göbeği var. Ay ama ya biz böyle dolaşamayız sürekli. Sesi bilmiyorum, duyuyor musunuz? Foş diye.
Hoş mu?
Foş diye yağıyor yani. A S M R foş diye yağmur yağıyor.
O rüzgarın sesi olmasın abi. O kadar o kadar yağmur yok şu anda.
Rüzgarla birlikte ağaç, ağaçların tamam.
<laughs> Neyse. Aleme takılıyor böyle. Bozmayı seviyorum. Oh, takılmayı seviyorum ben Aleme. Neyse şimdi yürüyebildiğimiz kadar nerede? Lumière'e gideceğiz senin için. Bir tatlı, tatlılık yerin var mı?
Vallahi <laughs> tatlılık yerim yok. Ee, normalde tatlıya her zaman yerim vardır. Var ama çatlamak istemiyorum yani ve yiyeceğimiz tatlının yiyeceğimiz hayır hayır yiyeceğimiz tatlı e, dondurmalı bir şey.
Keyfine varmak istiyorsun dolu ne?
Zaten dondum yani. Şu an zaten ben bir ufak bir dondurmayım. O yüzden <laughs> o yüzden
Evet. Ali. Evet arkadaşlar.
<laughs>
Aynen dolaşa dolaşa valla bütün yazdığımız yani listelediğimiz gezeceğimiz, göreceğimiz yerleri hep böyle e, spontane halde karşımıza çıkmış oldu. Hazır gelmişken yani daha sabah uğrayacağız gerçi buraya ama e, gelmişken akşam halini de bir gösterelim dedik.
Evet ya.
Çünkü Lumiere'in tam yanındaymış.
Old City Wall'a geldik şu an. Old City Wall'dayız. Fark etmedik aslında geldiğimizi. Ya çünkü yağmurdan kaçalım diye uğraşırken buraya uğra yani buradan geçelim dedik. Aa, çok güzel bir yer. Yarın sabah gösteririz, eminim daha güzeldir ki bilmiyorum görünüyor mu ama şurada Sameba Katedrali inanılmaz güzel aydınlatılmış durumda ve ay, çok hoş gö- görünüyor. Cenk büyütür belki size. Yarın oraya da uğrayacağız. Gerçekten çok güzel görünüyor ya ışıklandırılmış hali. Hani kamerada belli olmuyorsa bile. Güzel meydanları falan güzel yani. Gürcistan diye e, daha şeydim, daha belki böyle küçük bekliyordum diyebiliriz. E, ama bence şeyler güzel. Meydanlar, evler, özellikle mimari yapısı falan çok hoşuma gitti benim, böyle çok hoş.
Evet, mimari yapısı çok güzel. Ee, ve cumbalı evler. Yani herhalde büyük ihtimalle Osmanlı'dan e, kalan yerler bunlar. Tabii ne kadar korunmuş, ne kadar değiştirilmiş.
O tartışılır.
Şimdi biz hiç yemekte çatlamamışız gibi, patlamamışız gibi, bir tane yerimiz yokmuş gibi, tek bir lokmalık yerimiz yok aslında. Ama çıldırdık tatlı diye.
Çıldırdın tatlı diye.
<laughs> Ha sen ben mi şimdi?
<laughs>
Ayrı ayrı mı oldu ya?
Hayır, ikimiz de çıldırdık, tatlı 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 dedik. Burası değil hayatım, şuradan gideceğiz.
Ha tamam.
<laughs> Her gördüğün tatlıcıya da girme öyle.
Hı hı. Girmem.
Hazır.
Geldik şimdi tatlıcının önüne. Yanlış yola gitmişiz zaten. Karşı yürüdük. Burada Gürcistan'da karşıdan karşıya geçmek bir büyük problem. Yani şu yolu geçmeye çalıştık. Gösterir misin hayatım? Şuradan biz karşı yoldaydık ve buradan buraya geçmeye çalıştık. Şu arada tabii ki yaya yolu ve vesaire olmadığı için geçemedik. Öyle olunca ta buraya geri döndük. Şuradaki ışıklardan karşıya geçtik ve tekrar buraya geldik. Yani büyük ihtimalle bugün bile sekizde yola çıktık. Yani sekizde otelden çıktık. Şu an saat on bir buçuk. <laughs> Şu an saat on bir buçuk. Cenk bana bakmıyor ki, başka bir yere bakıyor.
Hayır, tatlının kokusu geldi, ona bir bakayım dedim.
Evet, tarçınlı kokuyor, güzel kokuyor da ağzım sulandı.
<laughs> Evet.
Şey, üzerinize afiyet. <laughs> Cenk'in dağıldı şu an.
Evet. Neyse.
Ya o yüzden karşıdan karşıya geçmek bence Gürcistan'da çok zor. Şimdi şu tatlıyı yiyelim mi?
Evet.
İnanılmaz kokuyor. O koku kameradan size geçiyor olmasını çok isterdim. Ama geçmiyor. Ay inanılmaz. Bir bakın şuraya ya. Hadi girelim. Hadi.
Hadi bir bakalım.
Hadi girelim.